Video başlamadan önce yüzde yirmi indirimli bir şekilde Pitbull token'i satın almak için açıklama kısmındaki linkten M X C Global borsasına kayıt olabilirsiniz. İyi seyirler efendim.
Teknoloji Dostu kanalından herkese merhabalar sevgili dostlarım, ben Hasan Yıldız. Muhteşem haberlerim var. Öncelikle kanalıma abone olmayanlarınız varsa abone olmayı unutmayın. Muhteşem bir borsa listelemesi geliyor sevgili dostlarım. Artık tamamen e, borsa listelemesinin kesinleştiğini söyleyebilirim. E, Pitbull'da e, şimdi listelendikten sonra öyle bir tepki alacaktır ki arkadaşlar, buradan bin yedi yüz bin sekiz yüz seviyelerine kadar uçup gidecektir artık. Arkadaşlar Binance yakın. Binance yakın. Huobi'den sonra artık Binance listelemesi gelecek sevgili dostlarım. Pitbull token'i bakın satın alın. Gerçekten satın alın. Yatırım tavsiyesi veriyorum hatta, o şekilde söyleyeyim. E, listeleme olacak ya arkadaşlar, resmi haberi verecekler. Bakın şurada söylemişler. Bu resmi haber değil bakın. Burada Huobi'nin paylaşımında burada Pitbull'u işi yapmışlar. E, bunlar bize mesaj veriyor. Eğer listelenme haberi diye resmi bir haber geçerlerse burada inanılmaz, bakın yüzde otuz yüzde kırklık bir e, artış gelecek arkadaşlar. Adamlar artık demiş ki göz göre göre artık e, Huobi'de listeliyoruz Pitbull token'i. Huobi Global'ı bilmeyenleriniz var mı ya? Huobi Global dünyanın en büyük borsalarından biri arkadaşlar. Bakın büyük bir sürü borsada listelendik. M E X şu anda lider durumda. Eğer Huobi gelirse Huobi artık zirveye geçecektir e, bu alım satımlarda. Siz şimdiden yerinizi kapmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten M E X Global borsasına üye olaraktan satın alabilirsiniz. Arkadaşlar hacime bakın. Hacim artıyor. Hacim yüzde on yedi arttı. Piyasa değeri de yetmiş milyon dolar, şu anlık piyasa değerini tekrardan değiştirmişler. Arkadaşlar dolaşan arzında şey yapmamışlar buradan. E, bunlar çünkü sürekli yakıldığı için dolaşan arzı bir süreliğine rafa kaldırmışlar. Sevgili dostlarım, Pitbull artık Huobi Global ve Pitverse adında bir şeyi de e, entegrasyon programında çıkarıyorlar arkadaşlar. N F T Metaverse e, projeleri e, collaboration yapıyorlar, yani işbirliği O K X borsasıyla gerçekten ciddi manada güzel karlar elde edeceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Bitcoin borsası bu çok yani boş bir borsa. Ee, bunu bir yandan da Bybit borsası listelemesi haberini de göstermiştim sizlere daha önceki videolarımızda arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Twitter'da da yüz elli bin takipçideyiz. Bybit borsası da harika e, etki edecek. Bakın iki x çok kolay yapacak. iki x mesela otuz bin lira yatırdınız ya altmış bin lira olacak. Mesela elli bin lira yatırdınız ya yüz bin lira, çok rahat olacağını düşünüyorum ben. Çünkü iki tane sağlam borsa listelemesi. Arkadaşlar bu küçümsemeyelim Bybit borsasını, bilmeyenleriniz varsa Bybit'in E, Twitter'da iki milyon takipçisi var. Huobi'yi zaten bilmeyeniniz yok. Eğer bu listelemelerin ikisinde haberi çakıldıktan sonra zaten Bitcoin'de de durum şu anda iyiye doğru gidiyor arkadaşlar. Bakın Bitcoin kırk bir bin beş yüz kırk sekiz. Bitcoin'de alımlar geliyor artık, mega boğa gelecek. Bir dahaki e, yükseliş ciddi manada çok büyük olacak sevgili dostlarım. Yani hepinizi tenzih ederim. Altlar da yükselmeye başladı. E, Zilliqa falan uçtu arkadaşlar. Artık Pitbull'a da e, sıra gelecektir arkadaşlar. Kripto para piyasasında para coin'den coin'e akar. Senin tuttuğun coin'i satma. İlla ki yükselecek. İlla ki yükselecek. Pitbull'da bir de erken borsa listelemeleri falan geliyorsa zaten bunun haberi verildi. E, Huobi'nin falan. E, yani erken bir yükseliş kapıda olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Altlar yavaştan yükselmesi demek. E, G M T bir buçuk dolardan geldi üç dolarlara. Yani arkadaşlar söyleyeyim. Sonra S L P, S L P bakın nasıl düşmüştü, nasıl toparlandı arkadaşlar. Doge Elon Mars bugün yüzde elli yükseldi. Yine tekrardan bir düzeltmesini yaptı. Ama bu majör coinlerin hepsi iki x'ini yapacaktır. Bakın Kadena arkadaşlar, Kadena bildiğiniz üzere yakın bir zamanda Binance'da listelenmişti. Kadena kısa bir süre içerisinde sevgili dostlarım ee, fiyatlanacaktır. Ben iki x'ten fazla yirmi dolara gideceğini düşünüyorum. Neden düşünüyorsun? Çünkü bunun arkadaşlar arzına göre fiyatı çok düşük. Bu da illaki boğa sezonunda e, rallisini yapacaktır. Şu anlık bir şeyi beklememeniz normal ama boğa rallisinde e, fiyatlandıktan sonra ciddi manada güzel karlar elde edebileceğiz sevgili dostlarım. Şimdi arkadaşlar Pitbull tokeni nasıl satın alabiliriz? Bunu hocam anlatabilir misiniz? Ben anlamadım, bu M X C Global borsasına nasıl para göndereceğim? Bir yardımcı olabilir misin? Aşağıdaki linkten kayıt oluyorsun, tamam mı abi? Bakın kayıt oldunuz. Burada K Y C işlemlerini falan yaparsınız zaten. Onları siz yaparsınız. Şimdi cüzdan özeti diyorsunuz. Yatırma diyorsunuz arkadaşlar. Buradan T R X'i seçiyorsunuz. Neden T R X coin yatıracağız hocam diyecek olursanız arkadaşlar, e, T R X ağı sadece bir T R X, yani elli kuruşluk bir ağ ücreti kesiyor. Ya bu da yani en uygunu bu, ya B T T ya da T R X ile iş yapın. Ama sakın bakın, sakın Bitcoin göndermeyin. Sakın Tether göndermeyin. Tether işlem ağı ücreti bir dolar. Yani on beş lira. Sen bir lira var, elli kuruş vermek, bir lira va-, vermek varken sen niye kalkıp da on beş lira vereceksin? Sakın Bitcoin, Ethereum yatırmayın. Bitcoin'in gönderim ücreti yüz dolar. yüz dolar vallahi hesabınızdan çıkar. Ethereum'un elli altmış dolar. Sakın. T R X coin'i kopyaladın değil mi arkadaşlar? Şimdi Paribu kullanıyorsanız ya da, e, Binance T R kullanıyorsanız bilmiyorum arkadaşlar. Paribu, B T C Türk, Binance T R hangi borsayı kullanıyorsanız, e, paranızı buraya yatırıyorsunuz arkadaşlar. Zaten para yatırma işlemlerini biliyorsunuz. E, havale yapıyorsunuz. Ondan sonra buradan, e, çok basit bakın T R X'i buradan buluyorsunuz. Alım satım diyorsunuz.
T R X alıyorsun bak. Burada tümünü seçiyorsun paranla. Şurada kırmızının en, en altındaki en ucuz satıcı. Buna tıklıyorsun, satın al deyince tak diye satın alınıyor. Şimdi parayı nasıl göndereceğiz? Hocam parayı nasıl göndereceğiz? Bakın çekim diyorsunuz. Bak T R X alıcının adresi. Bak T R C yirmi ağı. Bakın bunu kullanacaksınız. Hiçbir ücret almayacaktır. Kopyaladık değil mi? Bunu buraya yapıştırıyoruz. Tümünü seçiyorsunuz paranızın. Şu anda benim param olmadığı için gönderemiyorum. Gönder dediğiniz takdirde buradaki iki doğrulamayı da yapınca paranızı gönderiyorsunuz. Paribu'da da aynı şekildedir. B T C Türk'te de aynı şekildedir arkadaşlar. Şimdi sonra paranız buraya yaklaşık iki üç dakikada gelir arkadaşlar. Ya hızlı bir şekilde böyle siteye para gönderebiliyorsunuz. MEXC Global kesinlikle e, kötü bir borsa değildir arkadaşlar. E, şimdiden alın ki bakın MEXC Global'ı niye tavsiye ediyorum? Arkadaşlar tam bir coin cenneti. Ulan Binance'dan arkadaşlar coin almayın. Bakın açıkça söyleyeyim. Eğer çok garanticiyseniz, hocam ben iki x para bana yeterli. Hadi benim bütçem çok yüksek, üç yüz dört yüz milyarla giriyorum. E, ben iki x yaptım. Hocam bu bana yeter diyorsanız Binance kullanabilirsiniz. Ama M X C'ye bakın her gün yirmi otuz borsa listelemesi. Bu daha M X C'de listelenen coinler hiçbir yerde listelenmemiş oluyor. Sadece bu Hotbit gibi borsalarda, küçük ufak çaplı borsalarda listele. Bakın ne kadar çok fazla coin var. Daha fazla değil. Tam bir coin cenneti arkadaşlar. Kimsenin bilmediği coinler burada. Potansiyeli bakın on x, yirmi x, otuz x yapacak coinlerin hepsi burada. O yüzden ben burayı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Zaten Pitbull da burada. E hocam sen buradan komisyon mu alıyorsun? O K X'i niye tarif etmiyorsun diyecek olursanız, Allah aşkına şu O K X'e bir girin ya. Şuna bir tıklayın arkadaşlar. O K X'e bakın. <laughs> Adamın içi karardı. Ben ne yapacağım buradan anlayamıyorum ki. Bak burada oh mis gibi rahat bir renk. Burada her şeyin basit bir şekilde coinlerin ne olduğunu falan göstermişler. Arkadaşlar pariteye de burada piyasalar bölümünden giriyorsunuz. Burada istediğiniz coin'in mesela pit yazıyorsunuz. Tak diye girip buradan işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Basit işlemler arkadaşlar. Buradan bakın hepsini seçiyorsunuz. Burada kırmızı en alttakini seçiyorsun. Pit al dediğin zaman rahat bir şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basitti. Ee, bir daha artık e, nasıl alınır videosu yapmayacağım arkadaşlar. Ee, bilmeyen büyük abilerimiz için gösterdim. Ee, onlar da öğrensinler diye sevgili dostlarım. Ee, bu kadar da söyleyeceklerim. Video kaç dakika olmuş? Video sekiz dakika olmuş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.